Arkadaşlar bugün sizlerle beraber video çekeceğiz. Şimdi ilk olarak odun kıracağız. <clears throat> Şu odunları bir kıralım. Bir de tam lavın üstünde durdum. Bu ama kırmızı duruyor. Sonradan alev kırmızısı oluyor. Çok saçma. Buradan gözünce alev kırmızısı. Yanına gelince normal kırmızı. Çok saçma. Odunum gitti ama neyse. Bir de benim adamım bu. Bu benim korsan Abuzittin. Abuzittin ile iyi işleri başaracağız. Oha, durun durun durun, gelin lan. Ee, dur, üç kere vuracağım, dördüncüsünde combo yapacağım. Şimdi Aduke Aduke. <clears throat> Şimdi şunları da indirelim, şunları da öldürelim. Bir de bu videoda domuz yemek yasak. Haram bildiğiniz gibi. Koyun buluyorum da bir sürü. Ama şey tavuk bulmak daha önemli çünkü tavuk bulunca şey em, ne oluyordu? Yemek yiyoruz da. Minecraft'ta eskiden bunda da yemek çıkmıyor muydu diye biliyordum. Neyse yolumuza devam. Dam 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 dam. Bir de arkadaşlar benim kuzenim var. Bir tane YouTube kanalı açmış. İsmini bilmiyorum. Bilsem söylerdim. Onlar da güzel videolar çekiyor. Ben bir tane kanalımda onu göstermiştim. Ama herhalde siz o videoyu izlemediniz. O yüzden devam. Arkadaşlar şunu da alacağım. İkili yatak yapacağım. Şu koyunu da bir keseyim. Böyle zengin gibi duracağım. Seni öldürmem lazım o yüzden.
Oğlum ya sen sanki şey, zombi geliyor gibi ama zombi gelmesi imkansız. O yüzden şey onların ne sesi olduğunu anlamıyorum. Şimdi şurada inek mi gördüm ben? İnek. Yoksa o inek Şaban mıydı? Neyse. Devam. Arkadaşlar burada şeyden başka hiçbir şey yok. Ağaç. Ağaç. Daha da çok ağaç. Oğlum bu nereye gidiyor? <laughs> Ağaç da ağaç. Dur lan şurada kokonat yok. Kokonat değilmiş bu da arkadaşlar. O şey ismi neydi her zaman unutuyorum. Ben bir tane video çekmiştim. O kokonat değilmiş. Kokonata zaten benzemiyordu. O kahve çekirdeği miymiş neymiş? Rezil oldum. <laughs> Ha, durun arkadaşlar, ben karpuz mu gördüm orada? Herhalde ben karpuz gördüm orada arkadaşlar. Karpuz muydu ya? Bir de arkadaşlar şey ben acıkıyorum. Acıkıyorum derken oyunda acıkıyorum. Şey inek görsem veya tavuk görsem hemen indireceğim. Ama bulamıyorum işte ya. Ne bileyim bulamadım. Arkadaşlar bir de kuzenimle şey video çekmemi istiyorsanız like patlaması atmayı unutmayın. Bir de ezan okunuyor. Neyse ezan daha iyidir. Ya oğlum ben atlıyorum atlıyorum da canım gidiyor. Öleceğim ben. Bildiğin yarısı gitti. Oğlum inek. İnek yok. Şansıma tüküreyim. Arkadaşlar bir de küfür edersek günah oluyor. Ben küfür etmedim. Tükürmek küfür değil. Arkadaşlar ben kılıç yapacağım. Çünkü kılıçla şey vurursak herhalde şey oluyormuş. Kılıç, dur balta yapayım.
Şimdi arkadaşlar baltayla vurursak herhalde şey geliyor. Et de geliyor yanında. Balta veya herhangi şeyle. Bakalım. Yo gelmedi. Kılıçla mı vuruyordu? E benim bildiğin odun bitti. Ben harcamak istemiyorum. Şimdi o zaman gezeceğiz. Ne yapalım? Gezeceğiz, gezeceğiz. Daha çok gezeceğiz. Döneceğiz, döneceğiz. Zombi zombi de öldüreceğim de çıkmıyor. Aha inek buldum. Ama ineği öldüremedim. <laughs> Öleceğim herhalde. Zıpla, zıpla, zıpla. Oha, benim çok acıktım. Lan oğlum birazcık koş. İnekler çıktı, sen çıkamıyorsun. İnekler de ışınlandı mı? Ne yaptı? Çıkmış. Bizim sen çıkamıyorsun. Koca olmuş. İnek. Gel buraya kuçu kuçu. Kuçu kuçu ne? Gel buraya. Oh! Oh! Ye şunları ye. Oğlum diğer inek nerede? Diğer inek. Seni de yiyeceğim. Yani Asas full olmuyor. Bunu yersen full olmuyor. Oh full oluyor arkadaşlar canım. Ah şimdi dolmaya başlar. Çok iyi, şimdi devam. O zaman. Ama arkadaşlar çok sıkıcı oldu bu. Neyse ev yapacağım o yüzden. Bayağı bir sıkıcı oldu. Boş boşuna. Boş boşuna. Ama çok boşuna. Beni izlediniz. Ya oğlum bu bitmiyor. Neyse ev yapacağım. Güzelce. Kötü de olsun güzel de olsun ev olsun.
Çamurdan ev yapacağım. Topraktan ev yapacağım oğlum. <laughs> Dünyanın en güzel evini yapacağım. Ama sondan en güzel. Ölmek istiyorum. Boğacağım kendimi. Boğamıyorum. Şu çok alçak. Boğacağım kendimi şimdi. Oh hele boğamayayım. Ben ölmek istiyorum ya. Gideceğim ben yatak yapacağım kendim, uyuyacağım. Crafting table'a ihtiyacım vardı. Ya oğlum ben niye iki tane crafting table yapmışım? İnek. Ya oğlum bana tahta yok. Benim zaten crafting table'ım vardı ya. Tam yetiyor bir tane. Hemen uyu. Uyumam lazım. Şimdi uyuyorum. Daha da çok uyuyorum ve uyandım. Zombi falan saldırmadı Allah'tan. Oo inek. İnek. Seni de öldüreceğim oğlum. Neyse. Devam. Dın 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 dın. Gün geçmeden geçti Polat. Çıkamıyorum arkadaşlar. Ben ölmek istiyorum. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bye.